Çok değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimizle sizlerle beraberiz. Değerli dostlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli dostlar, bu haber Türkleri sevindirdi. ABD bunu duyunca parçalandı. Değerli takipçilerimiz, uluslararası ilişkiler uzmanları ABD Başkanı Joe Biden'ın 1915 senesine ilişkin soykırım olarak değerlendirmesine çarpıcı açıklamalar yapmaya devam ediyorlar. Değerli takipçilerimiz, uzmanlar şunları kaydetti. İncirliği Malatya radarını kapatırız diye korkuyorlar. Bunu gereğince Türkiye düşünecek. Büyük Türkiye Meclisi buna karar verecektir. ABD'nin yaptığı yanına kar kalmayacak diye konuştular. Değerli takipçilerimiz, daha önceki videolarımızda kaydettiğimiz gibi ABD Başkanı Joe Biden Türkiye'ye karşı son kozunu oynamış oldu. Ermeni soykırımını kabul ederek bütün Avrupa'yı, daha doğrusu bütün dünyayı Türkiye'ye karşı yaptırım uygulanmasını isteyen ABD bunu elde edemeyince kara kara düşünmeye başladı. Değerli dostlar, bildiğiniz gibi ABD Türkiye'ye her zaman gebe. Adana ilinde bulunan İncirlik üssü buna en büyük sebep. Değerli dostlar, ABD şimdi korkmaya başladı. Türkiye'nin atacağı iki adımın olduğunu vurgulayan uzmanlar, İncirlik ve Malatya radarını kapatırız diye ABD bundan korkuyor. Bunu gereğince Türkiye yerine getirecektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi buna en güzel şekilde kararı verecektir. ABD'nin yaptığı hiçbir zaman affedilmeyecek, yanına kar kalmayacak diye konuştular.